Ben Selahattin Demirtaş'a bir e, soru sordum.
Bu kadar net.
Çok tartışmalı bir konu vardı gündemde. E, Kürtler Mansur Yavaş'a oy verir mi? Soru buydu. Benim sorduğum soru. Çünkü Sayın Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'ın geldiği siyasi geçmiş e, kendi kariyerine baktığınız zaman bu soru çok tartışıldı. Ben de bunu sordum. Sayın Demirtaş da bana avukatları aracılığıyla bir cevap iletti. E, o da cevap, ya cevap şu oldu. Cevap Ekrem İmamoğlu'na verirler oldu. Şimdi ben de şaşırdım. Çünkü benim sorum Mansur Yavaş'tı. Cevap siz şeklinde geldiniz. Sonrasında da bu cevabın bu şekilde olduğunu anladım. Bunu bundan haberdarsınız herhalde, bu haberden.
Evet.
Ne hissettiniz bunu?
Yani siz yayınladınız ve haberdarım. Yani şöyle bir kere hani Mansur Bey kısmı ile ilgili bir yorum yapamam. Yapmayacağım şey de şunu da söyleyeyim. Bir kere bu ülkede işte Türk Kürt'e oy vermez, Kürt Türk'e oy vermez hani mantığı bana göre işlemez. Olmaz öyle bir iş. Yani Ankara'da da Kürt vatandaşlarımız Mansur Bey'e oy vermiştir. İstanbul'da da Kürt vatandaşlarımız bana oy vermiştir. Ama ben ne istiyorum? İstanbul'da on altı milyon insanımızı mutlu etmek istiyorum. Bunun içinde Kürt vatandaşımız var, Lazı var, Çerkezi var, Türk vatandaşı, herkes var. Yani dolayısıyla ben onları mutlu edebildiğim zaman ben oy veren vermeyen de bakmaksızın. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla tabii ki önemli bir siyasi şahsiyet olarak Ekrem İmamoğlu'na oy verir bakış açısını ortaya koyuyorsa, bu bu memnuniyet onun kulağına gidiyor da böyle bir dil kullanıyorsa, benim adıma olumlu bir bakışı varsa e, tabii ki beni mutlu eder. E, ama e, onun ötesinde dediğim gibi diğer anlayış doğru değil. E, biz e, bütün şehirlerde hemen hemen ciddi bir oy aldık. E, özellikle on bir Büyükşehir Belediye'miz için söylüyorum ve bazı belediyelerimizde, bazı şehirlerimizde yüksek sayıda Kürt vatandaşımızın yaşadığını da biliyoruz. Ee, geçmişte genel başkanı olduğu, Sayın Demirtaş'ın genel başkanı olduğu H D P'nin de oylarını biliyoruz. Dolayısıyla bize oy veren o vatandaşlarımıza yerel yönetici olarak biz layık olabilir miyiz? Ben ona bakarım.
Ee, bu, bu şu anki iki bin yirmi üç seçimleri için bunu söylemiyorum. Yani böyle spesifik bir tartışmanın içine dahil etmek için sormuyorum. Günün birinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olmak gibi bir hayaliniz var mı?
E, çok ilginç bir e, bakış açısıyla soru sordunuz. Tebrik ediyorum Candaş Bey.
Böyle bir hayaliniz var mı?
<laughs> Ya böyle bir şey, böyle bir hayal olur mu Allah'ını seversen?
Olmaz mı? Ben siyaset yapıyor olsam isterdim mesela.
Ama bu, hayır, ben benim öyle bir hayalim yok. Ben e, ben size şöyle söyleyeyim. İdeallerim adına e, Beylikdüzü Belediye Başkanı olmak istedim. Niçin? Çünkü Beylikdüzü'ne çok emek veren bir iş adamıydım. Beylikdüzü'nde yaşıyordum. Yatırımlarım vardı. Ailelerim, ailelerim derken çok kalabalıktık orada. Ve bir arada yaşadığımız yerde işler iyi gitmiyordu ve üzülüyordum yani.
Tamam.
Haksızlık, hukuksuzluk ve ideallerim adına oraya talip oldum. Ama ben İstanbul Belediye Başkanı olacağım diye hayal kurmadım. Ama işimi iyi yaptım.
İnsanlar, partimin yöneticileri, genel başkanım e, beni davet ettiler ve ben büyükşehir adayı olmayı kabul ettim. Ardından da mücadele ettim, belediye başkanı oldum. Yani bundan sonraki süreç için yani bu iş hayal kurmakla e, değil, yani gerçekleri ortaya koyup üreterek insanların e, kabulüyle olabilecek işlerdir. Ben öyle inanırım. Dolayısıyla inanın ki, içtenlikle söylüyorum ki ben İstanbul'umuza hizmet etmekten onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Bu kadim kente hizmet ederken ülkemin bugün çok normal koşullarda, normalleşmeyle, uzma, uzlaşmayla, e, kucaklaşmayla gerçekten keyifli bir pozisyonda olsa bu hizmetlerin iki üç katını yapabileceğimizi görüyorum ve kaybettiği yılları görüyorum. Geçtiğimiz on on beş yılda özellikle bütün bunlara baktığımda aslında neler ıskaladığımızı görüyorum ve çok üzülüyorum. O bakımdan gururla, keyifle bu kente hizmet ediyorum. Ama şunu da söylüyorum sevgili Candaş, inanın ki ben bu sürece kendini adamış bir birey olarak e, ve memleketin demokratikleşmesi adına, memleketin iyileşmesi adına, memleketin normalleşmesi adına, memleketin ötekileşmiş insanlarını eşitleme adına, seksen altı milyon insanı eşit gören bir devlet yapısı adına, olması adına bu omuzlar bütün yükleri taşır.
Yani bu şu demek ama o zaman işte bu benim söylediğim demek.
Abi istediğin yorumu yap, ben bu omuzlar bütün yükleri taşır diyorum.
Yani bu şunu diyorsun, şunu demiyorsunuz değil mi? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak iyiyim ben, başka bir göreve talip değilim demiyorsunuz.
Öyle bir şey denir mi ya?
Yani işte ben de onu soruyorum.
Denmez ya sevgili e, Candaş, denmez. Ayıptır yani. Gerçekten ne ayıptır, ahlaki değildir. E, milletimizin e, duyguları buna karar verir. Ama ben diyorum ki bu yola kendini adamış Ekrem İmamoğlu. Milletimizin teveccühünü almış Ekrem İmamoğlu. İstanbul'un en yüksek oyla seçilmiş bir belediye başkanı Ekrem İmamoğlu. Ailesine mahcup olmak istemeyen, milletine mahcup olmak istemeyen Ekrem İmamoğlu diyor ki bana öyle geliyor ki bu omuzlar her yükü taşır.
Ee, siz seçildikten sonra, hatta seçilirken bir konuşmanızda, o çok böyle popüler konuşmalarınızdan birinde özellikle şey söylediniz. Bir daha İstanbul'un parası tarikatlara, cemaatlere gitmeyecek dediniz. Şu anda mesela izleyicilerimiz de soruyor. Diyorlar ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden şu anda herhangi bir şekilde destek alan tarikat, cemaat ya da bunlarla ilintili bir kurum var mı?
Şimdi bakın, bir yok. İkincisi <clears throat> bu cümlem eksik kalır. Ben o zaman hani kayırmacılıkla vakıflara, derneklere, tarikatlara, cemaatlere, kişilere, gruplara diye sıralamıştım. Yani sadece iki kelime değil. Burada bahsettiğimiz şey şu: haksız, hukuksuz ve vicdanı olmayan bir biçimde, halka hizmet olarak dönmeyeceğini bildiğiniz bir biçimde yapılan her şeye karşıyız dedik ve şu an tamamen bunların musluğunu kesmiş durumdayız.
E, ve, ve yani şunu söyleyeyim, kalıcı olmayan, sürdürülebilir olmayan, anlamlı olmayan, yani çocuğu korumayan, <coughs> gence gelecek umudu vaat etmeyen, çevreye katkısı olmayan hangi husus var ise bizim kapımız onlara kapalı. Tabii ki saygın vakıflar, saygın dernekler vardır. Bunlarla işbirliği yapılır ama sürdürülebilir bir işbirliğidir bu. Yani kazan kazan mantığıdır. Vakıf da kendi muteber yol yürüyüşüne katkı sunacağı bir işbirliğidir o. Ee, Büyükşehir Belediyesi'nin de İstanbul halkı adına oradan bir kazanç elde etme işbirliğidir o. Buna bakar ve ona göre hareket ederiz ve tümü şeffaftır. Ee, yoksa tabii ki işbirliği yapıyoruz. Vakıflar var, dernekler var, tesisler ürettiğimiz noktalar var. Ama dediğim gibi kazan kazan mantığıyla. Ya o kadar sorgusuz, sualsiz. Bakın biz e, İstanbul'un hemen hemen bütün AK Parti ilçelerinde yaptığımız e, mukavelelerle, sözleşmelerle geçmişte örneğin X ilçe, ismini vermeyeyim. X ilçe gelmiş belediye siyasi yakınlık var diye, aynı partiye e, sahipler diye hukuksuz ya, hukuksuz. Kamu yararına olabilir ama hukuksuz. Ya yerin üçte birisi Büyükşehir Belediyesi'nin. Örneğin üçte ikisi ilçe belediyesinin ya da bir kısmı da hazinenin. Gelmiş orada inşaata başlamaz. Başlayamazsın. Hazineden izin almak zorundasın. İlçe belediyesi seninle mukavele yapmak zorunda. Bunu ilçe belediyesi meclisine götürüp onaylatmak zorunda. Büyükşehir Belediyesi meclisi. Tümden bu ortada yok. Niçin biliyor musunuz? Denetlenmiyor ki. Denetlemiyorlar. Bakın ben <laughs> Büyük Beylikdüzü Belediye Başkanı olduğumda Sayıştay geldi yıllar sonra. Yıllar sonra. Dedim herhalde unuttunuz böyle bir belediye olduğunu. Niye geldiler? C H P'li belediye Beylikdüzü'ne e, belediye başkanı oldu diye C H P'li bir isim. O bakımdan hani denetim mekanizmalarının, soruşturma mekanizmalarının, e, teftiş mekanizmalarının işletilmemesi, e, o kayırmacılığın, yani hükümetin işte hani demokrasinin bütün kuralları aslında çok affedersiniz lav edilmiş, yani yok edilmiş. O bakımdan e, biz şu anda net söyleyebilirim ki halkımıza izah edemeyeceğimiz hiçbir ilişki e, belediyemizin gündeminde yoktur, olamaz da. E, geçmişte var olanların ya çoğunu iptal ettik ya bir kısmı davalık ve hukuki süreçleri devam ediyor. Bir kısmı ile ilgili de geçmişte yapılmasına rağmen soruşturmalarımız devam ediyor ya da bir kısmı işte İçişleri Bakanlığı'nın el koyduğu otuz üç dosyanın içerisindeki oradaki rakamın toplam bedeli neredeyse yirmi milyara yakın bir değeri var.